Merhabalar, bugün Tonguç Akademi TEOG din soruları 3'ü görüyoruz evladım. Artık son sorulara yaklaştık değil mi? Çıkmış sorular bunlar. 2014'te çıkmış sorular. Evladım bak. Tonguç.
Efendim hocam.
Yukarıdaki şemaya göre aşağıdaki hangisi yazılamaz demiş. Kur'an'a göre bilgi edinme yolları nelerdir Tonguç? Bir kere bilgimizi aklımızla elde edebiliriz değil mi?
Doğru.
Bütün bilgileri, aslında çoğu bilgiyi aklımızın süzgecinden geçiyoruz ve aklımızla elde ediyoruz aslında. Duyularımızla elde edebiliriz. Görerek, koklayarak, dokunarak elde edebiliriz değil mi Tonguç?
Evet.
Ve Kur'an'a göre bilgi edinme yollarında vahiy diye bir yöntem de var. Peygamberlerin Allah'tan bilgiyi direkt almasına vahiy diyoruz Tonguç. Peki rüya dediğimiz şey Kur'an'a göre bilgi edinme yollarında var mı?
Yok hocam.
Hayır Tonguç.
Rüyadayken zaten bilincimiz kapalı değil mi hocam?
Rüyada bilinçaltı işliyor Tonguç. Orada kesin bir bilgiye ulaşamayız. Aslında Hazreti Yusuf'un rüyasında var. Öyle bir şey var ama kesin bilgi değil Tonguç. Onu unutma, tamam mı?
Tamam hocam.
Dolayısıyla rüyalarımızla amel edebilir miyiz? Rüyalarımızda gerçekten bu kesindir diyebilir miyiz?
Olmaz.
Hayır, alakası yok.
Rüyayla amel edilmez.
Kamil'in tanımını yaptığı kavram hangisi demiş. Haccın farzlarından biridir. Hacer-ül Esved'in hizasından başlayarak Kabe'nin etrafında 7 kez dönme. Kabe'nin etrafında 7 kez dönmeye ne diyoruz biliyor musun Tonguç?
Bilmiyorum hocam.
Evladım bak. <clears throat> Say dediğimiz tavaf diyoruz evladım. Hemen söyleyeyim.
Ama
Say dediğimiz şey aslında Merve Sefa arasında gitmektir. Tamam mı Tonguç? Vakfe dediğimiz şey işte diğer görevleri yerine getirmek. Ama tavaf dediğimiz şey nedir Tonguç?
7 kez dönme.
Kabe'nin etrafında 7 kez dönmektir. Bunu unutma. Kabe'nin etrafında biliyorsun Kabe'yi. Gittin mi hiç evladım?
Daha yaşım küçük hocam daha inşallah.
Kabe bir kutu gibi aslında. Siyah bir kutu gibi. Ve bunun etrafında insanlar sürekli dönüyorlar. Aynı protonun etrafında elektronların dönmesi gibi. Dünyada her şey, atomlar dahi bu şekilde hareket ediyor.
Aa,
Allah da bizden demiş ki her şeyin çekirdeğine, ana merkezine gidin. Aynı atomlardaki gibi siz de dönün demiş.
hocam çok ilginç bir örnek verdiniz.
Ve çok enteresan, atomdaki en ağır ve en enerjili yer neresi biliyor musun? Çekirdektir. Çekirdeğin her şeyin enerjisi çok var.
Vay.
Elektronlar ise sadece hareket ederler. Kütlesi bile yok kabul edilir. Yok kabul edilir.
Hocam bir fen sorusu çözebiliriz aslında.
Evet, tamam. Neyse. <laughs> Evet, fen sorusuna geçtik. Hazreti Peygamber'in bu davranışları aşağıdaki özelliklerden hangisiyle ifade edilebilir demiş. Peygamberimiz bir kişiyle konuşurken o kişi yüzünü çevirmedikçe yüzünü çevirmez demiş. Ha. Peygamberimiz biriyle tokalaştığında karşısındaki elini bırakmadıkça elini çekmez demiş. Yani toplumsal olaylara çok şey değil mi?
Evet. Hoşgörülü, anlayışlı, nazik.
Nazik diyelim biz buna. Peygamberimiz sahabelerle otururken ayaklarını asla uzatmazmış. Çok nazik bir insan değil mi?
Evet.
O zaman güvenilir olmasıyla alakası yok. <clears throat>
Evet.
Peki neyle alakası var Tonguç?
İnsanlara değer vermesi hocam. <clears throat>
Hoşgörülü olmasıyla alakası yok. Merhametli olmasıyla alakası yok. Ama insanlara değer veriyor. Karşındaki insanı sayıyor. Karşındaki insanı sen nesin falan umurunda değilsin demiyor. Ona insan olduğu için değer veriyor. Değil mi Tonguç?
Anladım hocam.
Mükemmelsin Tonguç'um. Şimdi 14. sorumuza geldik. Hazreti Muhammed Bedir Savaşı'nda alınan bazı esirleri 10 Müslümana okuma yazma öğretmeleri karşısında serbest bırakıyormuş. Allah Allah. Çok enteresan. Esir alıyorsun, serbest bırakıyorsun ama ne diyor? Okuma yazma öğretmeleri şartıyla.
Hmm.
Hangisi peygamberimizin bu tutumu en iyi ifade eder demiş. Özgürlüğe önem vermesiyle, esirlerin özgürlüğünü isterken başka bir şeye daha önem veriyor.
Önem veriyor ama.
Bilgiye değer veriyor Tonguç.
Aynen aynen.
Okuma yazma o kadar önemli ki sen bana okuma yazma öğret. Ben seni esir alsam da umurumda değil, git. Ama yeter ki bana okuma. Bilgi çok değerli Tonguç.
Zaten Kur'an'da da ilk şey ayet
Evet, oku Tonguç.
anladım hocam.
Kur'an'daki ilk söz, Allah'tan bize gelen ilk şey oku. O yüzden biz de okuyup derslerimizde başarılı olacağız ve Allah'ın istediği şeyi yapıyorsun aslında.
Tamamdır hocam.
Tamam mı Tonguç?
Teşekkür ederim hocam.
Evet, bu gibi ayetler aşağıdaki kavramların hangisinin kapsamında değerlendirilebilir? Evrendeki fiziksel, biyolojik, toplumsal yasalarla ilgili Kur'an ayetlerinin incelendiğinde yaratılışta ölçü ve düzenin mükemmelliğini vurgulandığı gözlenmektedir diyor. Şimdi çok farklı okudum buradakini. <laughs> Neyse ama yaratılıştaki ölçü, bak ölçüyü yakaladık. Düzeni yakaladık. Mükemmellik var. Bu kader evladım. Bu kadar.
Tamamdır hocam.
Ölçü ve düzeni gördüğün anda direkt kaderi işaretleyeceksin ve bu kadar.
Tevekkül neydi hocam?
Tevekkül bir şey yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakmak.
<clears throat>
Mesela biz çalıştık derslerimizde değil mi?
Tamamdır hocam. Evet.
Sınava çalıştık, manyak gibi çalıştık. Artık gerisini Allah'a bırakacağız.
Aynen hocam.
Mutlaka duamızı edeceğiz. Çünkü evladım sen ne olursan ol, o gün hasta olabilirsin. O gün başına bir şey düşebilir. O gün öğretmen, oradaki öğretmen sana kıllık yapıp kimliğini sorabilir. Kimliğin sahte diyebilir. Allah korusun, her şey başına gelir. O yüzden Allah'a güvenmelisin Tonguç.
Tamamdır hocam.
Allah'a gerisini bırakmasın. Tamam mı Tonguç'um?
Anlaştık hocam.
O zaman Tonguç Akademi konuda bütün videolar daha düzenli bir şekilde var. Takip et evladım Tonguç Akademi konu.
Tamamdır hocam.